Bugün, hikayesini bizimle paylaşmayı kabul eden bir çiftle konuşmak istiyoruz.
Astăzi dorim să aflăm de la un cuplu care a dorit să povestească istoricul lor puțin, care au fost etapele, cum a fost la noi procedura, sunt mulțumiți, nu mulțumiți, adică tot realitatea oferă.
Her şeyin nasıl gerçekleştiğini, hangi aşamalardan geçtiklerini, süreç kliniğimizde nasıl ilerlediğini ve sonuçtan memnun kalıp kalmadıklarını anlatacaklar. Yani her şey olduğu gibi, tüm gerçekliğiyle.
Bună ziua și bine v-am găsit! Din păcate, în România am făcut peste 12 cercetări in vitro, mai multe operații, având și mai multe complicații, endometrioză.
İyi günler. Sizi görmekten çok memnunum. Ne yazık ki Romanya'da 12'den fazla tüp bebek, IVF denemesi yaptık. Birkaç ameliyat geçirdik ve endometriyoz nedeniyle komplikasyonlar yaşadık.
Așadar, era cu siguranță, toate transferurile au fost cu eșec.
Embriyo transferlerinin hepsi başarısızlıkla sonuçlandı.
Am luat decizia să încercăm cu mamă surogat.
Bu nedenle taşıyıcı anne programından yararlanmaya karar verdik ve farklı klinikleri araştırmaya başladık.
Am căutat mai multe clinici. În căutările noastre ne-am dat seama că cei mai vechi pe piață și cei mai organizați au fost clinica Biotexcom.
Araştırma sürecinde piyasadaki en eski ve en iyi organize olmuş kliniğin BioTexCom olduğunu anladık. Her şey en başta anlaştığımız şekilde ilerledi.
Totul a decurs foarte conform înțelegerilor.
Kliniğin temsilcileri Romanya'ya geldiler.
Din momentul în care am semnat contractul, au venit în România, au luat embrionii noștri proprii, deci fertilizarea noastră, din fericire, a fost cu material genetic propriu.
Kendi embriyolarımızı aldılar. Çünkü döllenme bizim genetik materyalimizle yapılmıştı. Kendi masraflarıyla geldiler. Embriyoları güvenli bir şekilde Kiev'e taşıdılar.
Au venit în România pe cheltuiala lor, au luat embrionii, au transportat cu siguranță embrionii în Kiev.
Bizim için bir taşıyıcı anne seçtiler ve o andan itibaren her şey çok kolay ilerledi. Ultrason sonuçlarını düzenli olarak alıyorduk.
Apoi au găsit o mamă surogat compatibilă cu noi și din momentul acela totul a decurs foarte, foarte ușor.
Sanırım her 2 ayda bir, hatta bazen her ay. İletişim çok açık ve anlaşılırdı. En önemlisi, sözlü olarak üzerinde anlaştığımız her şey eksiksiz yerine getirildi.
Am primit ecografii
Tüm harcamalar en baştan itibaren şeffaftı.
atunci când se făceau toate ecografiile, cred că din două în două luni sau ceva de genul ăsta, sau din 3
Bize söylenen miktar aynı kaldı. Hiçbir şey değişmedi. Gizli bir ödeme yoktu.
O dată în lună.
Bebeğimizi almaya geldiğimizde personelin yüksek kalitesi bizi çok etkiledi.
Sau o dată în lună am primit toate ecografiile, comunicarea a fost foarte ușoară.
Hepsi alanında uzman, güler yüzlü insanlardı.
Foarte important este că tot ce am stabilit verbal, aia s-a făcut.
Baby Room'daki kadınlar bize bebek bakımıyla ilgili her şeyi öğrettiler.
Toate costurile au fost foarte transparente de la bun început, adică costurile care ni s-au transmis de la bun început, acelea au fost, nu s-au mai modificat.
Çünkü bu bizim ilk çocuğumuz. Pediatristler bebeği her hafta, hatta haftada 2 kez kontrol ettiler. Konaklama, yemek, her şey tam da beklediğimiz gibiydi.
N-au mai apărut pe parcurs alte.
Peki, bizim hakkımızda nasıl bilgi edindiniz?
Dar despre noi ați auzit pur și simplu prin internet sau de la cineva din cunoștințe?
İnternet üzerinden mi yoksa tanıdıklarınız aracılığıyla mı?
Acum, noi trebuie să
Cum ne-ați
Neden özellikle
știm că
ales, cum ați fost ales să veniți?
bizi tercih ettiniz?
noi avem prieteni în Ucraina, în Kiev, și în Kiev sunt mai multe clinici de mame surogat.
Kiev'de arkadaşlarımız var ve orada birkaç taşıyıcı annelik kliniği olduğunu biliyorduk. Biz, en fazla deneyime sahip bir klinikle çalışmak istedik.
Noi am vrut să lucrăm cu o clinică care are experiența cea mai mare.
Deneyim ise yıllar içinde kazanılır.
Ori experiența mare o acumulezi în timp.
BioTexCom piyasadaki en eski kliniklerden biri ve tam da beklediğimiz gibi en iyi organize olmuş olanıydı.
Biotexcom este cea mai veche pe piață, este printre primele clinici și exact cum ne-am așteptat, sunteți și cei mai organizați, în sensul în care
Burada her şey bir arada, çocuk doktorundan Baby Room'daki hemşirelere, konaklamadan yemeğe kadar, hepsi tek çatı altında.
de la doctor pediatru până la fetele de la baby room, cazare, mâncare, am avut totul într-un singur loc.
İlk kez ebeveyn olduğumuz için hiçbir şey bilmiyorduk ve bebeği ilk kez kucağımıza aldığımızda çok duygulandık.
Noi fiind părinți prima dată, nu știam nimic și când ne-am pus copilul în brațe.
Deneyimli insanların yanımızda olup bize destek vermesi çok önemliydi. Bu gerçekten insanı rahatlatıyor.
Lucru care e foarte important, pentru că atunci când iei pentru prima dată copilul în brațe, ușor, pe lângă bucuria imensă, te și panichezi.
Klinik seçimimizi deneyim ve organizasyon kriterlerine göre yaptık.
În momentul în care e cineva lângă tine care are experiență, care e specializat și te susține, te simți mult mai relaxat.
Herkesin kendi hikayesi olabilir ama mucizeler yalnızca Tanrı'dan gelir. Ve Tanrı insan aracılığıyla mucizeler yaratır. Eğer insanlar deneyimli, dürüst ve şeffaf çalışıyorsa, her şey yolunda gider.
Noi am ales în funcție de experiență și de organizare. Acum,
Bizim deneyimimiz beklentilerimizi aştı.
Este clar că fiecare povestește din punctul lui de vedere.
Söz verilen her şey yerine getirildi.
Poate sunt oameni care așteaptă minuni.
Hiçbir gizli ödeme olmadı.
Minuni doar Dumnezeu poate să le facă, dar Dumnezeu lucrează prin oameni și dacă oamenii...
Başlangıçta söylenen tutarı ödedik, bir kuruş bile fazla değil.
Peki, bebeğinizin doğumundan sonra yeni bir sözleşme yapmayı düşünüyor musunuz?
Dar după nașterea acum copilului, mai doriți încă un contract? Mai Noi deja am semnat al doilea contract, deci deja suntem pe lista voastră de așteptare, sperăm
Biz zaten ikinci sözleşmeyi imzaladık, şu anda bekleme listenizdeyiz. Sıramızın en kısa zamanda gelmesini umuyoruz.
Ați făcut ceva cunoștințe cu alte cupluri Foarte multe cupluri, de
Peki, diğer çiftlerle de iletişim kurdunuz mu?
Evet, çok kişiyle, Hintliler, Almanlar, Amerikalılarla.
la indieni, nemți, americani, cât am stat la cazare, la apartament, la unde mâncăm, în zona unde mâncăm, am făcut cunoștință cu foarte mulți oameni toți din țări foarte, foarte diferite și toți erau foarte, foarte relaxați.
Dairelerde ve yemekhane alanında kaldığımız süre boyunca birçok ülkeden insanlarla tanıştık. Herkes sakindi, güler yüzlüydü. Bu çok önemli, çünkü bebeğini ilk kez kucağına aldığında güvenli bir ortamda olduğunu hissetmek istiyorsun.
Ori asta e foarte important.
Hatta günde iki kez temizliğe gelen hanım bile her defasında her şey yolunda mı diye soruyordu.
Prima dată când iei copilul în brațe, e important să simți că ești într-un cadru organizat, să simți că oamenii sunt acolo, de la femeia, doamna de la serviciu, care avem de două ori pe zi să ne schimbe coșul de gunoi, să ne întrebe dacă e voie.
Yemekler burada, kendi mutfağınızda hazırlanıyor. Aşçılar ve tüm personel çok samimi, içten ve her zaman yardım etmeye hazırdı.
Iar la multe cupluri cu copii în momentul de față.
Kaldığınız süre boyunca çocuklu çift çok var mıydı?
Toate cuplurile erau cu copii, nu era niciunul fără copii.
Evet, tüm çiftlerin çocukları vardı, çocuksuz hiçbir çift yoktu.
Nu erau cu copii, nu era niciunul fără copii. Nu erau la semnarea contractului niciunul fără copii.
Yani hepsi bebeğin doğumundan sonraki aşamadaydı, sözleşme imzalama sürecinde olan kimse yoktu, değil mi?
Nu, nu, nu. Ce am întâlnit noi la cazare, toate cuplurile erau cu copii și am întâlnit noi la cazare, toate cuplurile erau cu copii și toate cuplurile deja semnaseră pentru al doilea contract, pentru lista de așteptare pentru al doilea contract.
Evet, tanıştığımız herkesin zaten çocuğu vardı ve çoğu ikinci bir program için sıraya girmek üzere yeni bir sözleşme imzalamıştı. Bizce her ailede en az iki çocuk olmalı.
Nu, copilul este, da, în fiecare familie trebuie să fie, cred că E o minune și atunci când te chinui, noi în România financiar am cheltuit mult mai mult pe fertilizări in vitro decât am plătit pentru copilul nostru la clinica Biotexcom.
Bu gerçekten bir mucize. Karşılaştıracak olursak, Romanya'da tüp bebek tedavilerine harcadığımız para, Biotexcom'daki tüm programdan çok daha fazlaydı. Burada maliyet yarı yarıya daha düşük oldu. Üstelik garantili.
Adică am plătit la jumătate cât am cheltuit în România.
Her şey tamamen şeffaf.
Și cu garanție.
Tabii ki birçok şey insanların kendisine de bağlı.
Și cu garanție. Adică, da, faptul că totul e foarte transparent.
Eğer biri günde 10 soru soruyorsa, personel için bunun kolay olmadığını anlamak gerekir.
Acum, firește, depinde și de om. Dacă sunt convinsă că având foarte mulți clienți din foarte multe țări, dacă omul întreabă de 10 ori pe zi ceva, normal că e greu și pentru voi să răspundeți, pentru că răspundeți la fiecare.
Ama en önemlisi, inanç sahibi olmak, önce Tanrı'ya, sonra kliniğin deneyimine inanmak. Biz de bu yüzden BioTexCom'u seçtik, çünkü bu piyasadaki en eski ve en deneyimli klinik.
Trebuie să avem încredere în primul rând în Dumnezeu. Îmi spuneți, experiența drumului nu a fost complicat să ajungeți până în București de Nu, noi
Lütfen anlatın, yolculuğunuz nasıldı? Bükreş'ten buraya gelmek zor oldu mu?
Hayır, hiç de zor olmadı.
și eu și soțul meu suntem persoane foarte directe.
Eşimle ikimiz çok açık ve dürüst insanlarız.
Prima dată, după ce am aflat de clinica BioTexCom, fiind cea mai veche de la prietenul nostru care locuiește în Kiev, noi prima dată am vrut să venim și să cunoaștem omul.
Kiev'de yaşayan bir arkadaşımızdan BioTexCom hakkında bilgi aldığımızda, hemen arabaya atlayıp her şeyi kendi gözlerimizle görmek için yola çıktık. İnsanlarla tanışmak, kliniği görmek ve embriyologla görüşmek istedik.
Adică noi ne-am urcat în mașină, am venit, am vrut să văd clinica, am vrut să văd oamenii, am vrut să cunosc embriologul și după ce am cunoscut, și am semnat după aceea
Bundan sonra sözleşmeyi imzaladık ve programa başladık. Yol bizim için, özellikle Romanya'dan gelenler açısından, hiç de zor değildi.
Yol ne kadar sürdü, kaç saatlik bir yoldu?
noi în România.
Tam olarak hatırlamıyorum ama yolculuk kolaydı.
Nu mai știu să spun exact câte ore am făcut, dar drumul a fost foarte ușor.
Biz Bükreş'ten geldik, bir gece Suceava'da konakladık ve ertesi gün doğrudan buraya geldik.
Noi suntem din București, ne-am oprit în Suceava, am dormit o noapte și de acolo am venit. Nu a fost nimic complicat.
Yani hiçbir zorluk olmadı, öyle mi?
Nu, absolut nimic complicat. Pentru noi, din fericire, pentru români, pentru bulgari, noi suntem mai aproape de Kiev și atunci pentru noi e mai ușor decât ce am auzit aici din Germania, din America.
Kesinlikle hayır. Biz Rumenler ve Bulgarlar için Kiev'e gelmek Almanya'ya da Amerika'dan gelen çiftlere kıyasla çok daha kolay. Onlar için yolculuk bizimkinden çok daha zor.
Eu la noi în țară și mai departe, poate ceva le recomandați, poate ceva sfaturi, recomandări pe scurt.
Ve son bir soru, programa katılmakta hala tereddüt eden, emin olamayan çiftlere ne tavsiye edersiniz?
Bence bir çocuğun doğumuna psikolojik olarak hazır olmak çok önemli.
Cred că e foarte important să fii pregătit psihic pentru un copil. Atunci când faci tratamente hormonale ca femeie, tratamentele hormonale, pe lângă faptul că îți afectează fizicul, îți afectează și psihicul.
Hormon tedavileri bir kadın üzerinde sadece fiziksel değil, psikolojik olarak da etkili oluyor. Birçok başarısızlıkla karşılaştığınızda dengeyi kaybetmeye başlıyorsunuz.
Când te lovești de mai multe eșecuri repetate, deja începi să-ți pierzi un echilibru psihic.
Bir atasözü vardır. Aynı şeyi yapıp farklı bir sonuç beklemek gerçekçi değildir.
Atunci când vezi că ai mai multe eșecuri, știi cum e o vorbă din popor, dacă faci același lucru, dar te aștepți la un rezultat diferit, înseamnă că nu ai așteptări realiste.
Eğer kendi genetik materyalinizle defalarca uyarım ve transfer denemeleri yaptıysanız ve sonuç alamadıysanız, artık yıllarınızı ve paranızı kaybetmeye değmez. Biz de böyle düşündük.
Dacă ai încercat cu material propriu, dacă ai încercat să faci embriotransferuri, să faci stimulări mai multe și vezi că nu a funcționat, nu mai are sens să pierzi.
Mucizeyi beklememeye, harekete geçmeye karar verdik. Tanrı mucizeleri insanlar aracılığıyla yaratır, ancak gerçekçi düşünmek çok önemlidir.